Cümleten selamünaleyküm. Macera Macerası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine faydalı bir video paylaşacağım. Gördüğünüz gibi zeytinler var. Bu zeytinleri kendi bahçemden topladım arkadaşlar. Şimdi bu zeytinleri nasıl çizeriz onu göstereceğim. Odamda otururken canım sıkıldı. Dedim zeytinleri çizeyim ve sizlere nasıl çizildiğini göstereyim. Bakın mesela şurada bir tanesi var çizilmiş. Şimdi bunları en kolay yoldan nasıl çizeriz onu anlatmaya çalışacağım videomda. Ve ardından arkadaşlar bu hafta biliyorsunuz yeni videolar atmadım çünkü farklı maceralara girdim. Şimdi ekranımda gördüğünüz şöyle bir mağara gibi bir yer var. Bakın ekranımda. Bu mağara değil ama buna benzer mağarada araştırmalar yaptım. Onun videosunu atacağım. Bu videomdan sonra büyük ihtimalle o videom gelecek. Bir macera videosu. Onu da sizlerle paylaşacağım. Belki bugün, belki yarın. Evet. Şimdi ilk önce bugünkü konumuzu değinelim. Evet. Gördüğünüz gibi mesela bu şu anda çizildi. Siz de hep demişsinizdir ya bunlarla kim uğraşacak, kim çizecek falan. Yani bu böyle bir zeytin alsanız. Mesela diyelim pazarda zeytin alıyorsunuz 30 lira, 40 lira, 50 lira zeytinin kilosu. Fakat bunları böyle bir bahçeden toplayabilirsiniz. Şu şekilde. Bakın bir sürü zeytinler var. Ben bunları kendi bahçemizde bir tane zeytin ağacı vardı. Oradan topladım. Siz de böyle kırsal alanlardan bir yerlerden toplayabilirsiniz. Bakın. Bunları da çizdim. Buraya attım. Bunları daha sonradan yaparken 3 gün boyunca bunlar her gün değişmek üzere suyunu değiştireceğim. 3 gün boyunca, 4 gün boyunca, belki bir hafta içerisindeki acı suyu atana kadar en son güzel böyle şaşal suyu, menba suyu koyarak içerisine biraz tuz, biraz sirke, biraz işte çiçek yağı kendi kendine olması için bekleyeceğiz. Şimdi bugün konumuzda bu zeytinleri en kolay yoldan nasıl çizeriz? Evet, onu göstereceğim. Biliyorsunuz bu zeytinleri çizerken belki bilmiyorsunuzdur ama ben yeni öğrendim. Bıçakla çizdiğimiz zaman bu çiziklerde mesela bıçak zeytinin çekirdeğine değmemesi gerekiyor. Değdiği zaman zeytinin bütün tadı gidiyor ve yumuşak bir hal oluyor. Yani kendi tadını bulamıyorsunuz. Bunun için özellikle bugün gittim bir tane alet aldım. Basit bir alet. Şimdi onun nasıl çalıştığını göstereceğim.
Tabii bu alet şöyle bir alet. Bakın üzerinde dikkat, parmağınızı jilet bölümüne sokmayınız. Çocuklardan uzak tutunuz. Niçin? Çünkü altında jiletler var. Bakın bir tane zeytin zaten orada duruyor şu anda. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu aletimiz, parmağınızı bunun içerisine sokmayın arkadaşlar. Bunun içerisinde bir tane zeytin duruyor. Bu aletin içerisinde aldığınız zaman, satın aldığınız zaman bunu herhangi bir pazarda bulabilirsiniz bu aleti. Ben 15 lira verip aldım. Neticede her yerden bulabileceğiniz, temin edebileceğiniz bir alet ve çok faydalı bir alet. Size de göstermek istedim. Böyle bir tane içerisinde kapağı var. Bu kapağını alıyorsunuz. Şu şekilde parmağınızı takıyorsunuz. Yani zeytini buraya basmak için. Şimdi birkaç tane zeytin alalım ve çizmeye başlayalım. Bakın. Alıyorum. Tabii tek elimden ben telefon tuttuğum için tek elimle yapacağım. O yüzden biraz belki yavaş olacak ama bakın. Basıyorum. Alttan öbürü çıkıyor. Mesela koyuyorum bir tane daha. Basıyorum. Alttan çıkıyor bak. Basıyorum. Altı çıkıyor. Görüyor musunuz? Bak şimdi. Evet. Bu zeytinlerimiz bu şekilde ne olmuş oluyor? Siz hiç yorulmadan evinizde canınız sıkıldığı zaman bu şekilde zeytininizi çizip kurabilirsiniz. Arkasındaki 3 tane jilet sayesinde 3 tane yerinden zeytinin çizik atıyor. Bakın. Evet. Umarım bugünkü videomda faydalı bir video olmuştur. Herkese böyle bir alet evinde bulundurmasını tavsiye ederim. Neden diyeceksiniz? Yani bunlar gerçekten hem evde canınız sıkıldığı zaman yapabileceğiniz, hem birazcık da ekonomiyi düşünelim. Yani nasıl söyleyeyim? Şimdi ben gidip 40 lira verip mesela zeytin alabilecek pozisyonu değil miyim? Evet, bu pozisyonumuz var. Hepimizin vardır illaki. Fakat böyle bir zeytin diyelim ki bir ağaçtan dahi toplayamazsınız. Mesela öyle bir imkanınız yoksa, bulunduğunuz bölgede zeytin ağaçları yoksa satın alabilirsiniz pazardan. Kilosu 9 lira, 7 lira, 8 lira, 6 lira zeytinine göre. Ben bedavaya aldım, ağaçlardan topladım. Siz de yapabilirsiniz. Bakın bedavadan zeytin sahibi olacağız. Hem de kaç kilo. Bak şimdi. Hem de istediğiniz tadı vereceksiniz. Mesela diyelim istediğiniz kadar tuz koyacaksınız. İsterseniz tuzlu, isterseniz tuzsuz yaparsınız. Sizin için deneyim olur. Bak.
Evet, koyuyorum elimle. Bakın böyle koyuyorum. Elimle koyuyorum bir tane böyle. Bastırıyorum. Bir tane daha koyuyorum. Bastırıyorum. Bir tane daha koyuyorum. Bastırıyorum. Alttan çıkıyor. İşte gördüğünüz gibi buradan alıyorum böyle. Koyuyorum bir tane. Bastırıyorum. Koyuyorum. Bastırıyorum. Koyuyorum. Bastırıyorum. Ve gördüğünüz gibi bakın hepsi standart şekilde çizilmiş olarak böyle aşağıya düşüyor. Evet. Bugünkü videom bu kadar olsun. Yarın veyahut da yarından sonra az önce söylediğim gibi bakın böyle bir mağarada bir çekim yaptım. Nasıl bir çekim olduğunu şimdi söylemiyorum. Sürpriz olsun. Eğer ilginizi çekecek olursa bakarsınız. Şimdiden Allah'a ısmarladık. Ardından daha farklı videolar da geliyor. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Evet, basıyoruz. Basıyoruz. Bedavadan zeytinlerimizi daha sonradan yiyoruz. 35-40 lira para vermiyoruz. Kazıklanmıyoruz. Bu şekilde bedavadan Allah'ın bize nimet olarak verdiği şeyleri parayla bizlere satanlara karşı, dünya kadar para alanlara karşı bir ne derler ona artık, bir sistem bakın. Böyle bir güzel işlem bize. Bu şekilde akşama kadar isterseniz 100 kilo zeytin bile çizebilirsiniz. Bak. Ben şu ana kadar 2 kilo falan çizdim 15 dakikada. Siz de daha rahat bir şekilde eğer böyle denk getirirsiniz, istediğiniz kadar zeytin kurabilirsiniz. Evet, keyifli de oluyor. Bakın çayımı da koydum böyle güzelce. Kusura bakmayın, ben şu anda odamdayım birazcık. Odam dağınık. O yüzden şöyle kısa bir video yapayım dedim. Bakın. Gayet basit. Koyuyorsunuz. Bakın tek elle bile yapabiliyorum. Bakın avucumun içerisine aldım. Koyuyorum, atıyorum. Bakın. Koyuyorum. Basıyorum. Bir şey yok. Bu kadar basit. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Yarınki videoyu beklemeyi unutmayın.